Ee, iyi akşamlar. Bu akşam T K G S'li e, harici uydu alıcısı cihazlarında e, E B A kanallarını e, eklemeye yöntemini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle e, şöyle bir kumandamız var. Evet. Buradan menü tuşu var. Menü tuşuna bastıktan sonra e, şöyle sağa sola gördüğünüz gibi menülere ulaşabiliyorsunuz. Buradan T V kanallarını gördüğünüz gibi e, burada kanallar var. Eğer T K G S otomatik açıksa kanallar en sona geliyor zaten. Bakın gördüğünüz gibi T R T E B A T V Lise S D, T R T E B A T V Ortaokul, T R T E B A İlkokul, H D'leri ve S D olarak e, otomatik bir şekilde geliyor. Ama diyelim ki televizyonunuza e, bunlar otomatik gelmedi. Ne yapabiliriz? Şimdi Exit'e basıyorum. Çıkış. Tekrar menüye gelelim. Burada e, anten ayarları, daha doğrusu T K G S güncellemeden yapabilirsiniz. Şöyle bir standart T K G S var. Hemen hemen bütün e, bu özelliği destekleyen cihazda buna basıyoruz. Şurada e, çalışma modunu ben esnek tutuyorum. Şöyle, yani burada çok zor bir şey yok. Eğer bu esnek değil de otomatikse zaten kendi kendine o kanallar en sona ekleniyor. Ama diyelim ki e, opsiyonlu bir şekilde tutuyorsunuz onu. Bunu esnekte tuttuğum için bu sabahleyin e, bu T K G S versiyonu yedideydi. Ben güncellediğim zaman on bire gelmişti. E, şimdi tekrar sizin için bir güncelleyeyim. Bakalım. Evet, T K G S güncelleniyor. Kanal listem zaten güncelmiş. O zaman güncellemeye gerek yok. Şimdi geri geliyorum tekrar. Ee, tekrar menüye basıyorum. Ta, e, evet. T V kanalları. Dediğim gibi en sona ekleniyor kanallar. Peki bu kanalları nasıl taşıyacağız? Gördüğünüz gibi iki numarada taşı var. Kumandadan ikiye bastınız mı? ikiye bastıktan sonra şu OK tuşunu, OK tuşuyla e, kanalları böyle seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi İstediğinizi. Eğer çoklu kanal seçmek istiyorsanız, yani üçünü beraber taşımak istiyorsanız e, yeşil tuşa basıp e, bütün kanalları e, beraber götürebilirsiniz. Şimdilik bir taneyi seçelim. Ondan sonra e, kaç numaraya götürmek istiyorsanız gördüğünüz gibi oraya geliyor. Bakın gördüğünüz gibi. Evet. Diyelim ki yirmi ikiye getiriyorsunuz. Ondan sonra e, çıkışa bastığınız zaman kaydetmek ister misiniz diyor. Tamam'a tıkladığınız zaman o kanal orada kayıtlı kalıyor. İptal dediniz mi de kanal eski yerine geri dönüyor. Kısacası bu iş e, çok zor görünüyor ama aslında çok basit. İyi akşamlar diliyorum.